Suriye'ye dönen her yetişkine yirmi yedi bin euro artı her çocuk başına altı bin yedi yüz euro para ödüyor. Almanya değil, Danimarka. Almanya'da bunu örnek almalı. Bir süredir Danimarka'da yaşayan bir Suriyeli döndüğü zaman her yetişkine yirmi yedi bin euro dönüş parası ödüyor. Artı her çocuk başına altı bin yedi yüz euro. Yani üç çocuklu bir aile toplam yetmiş dört bin euro para alıp Suriye'ye dönebilir. Suriye şartları için bu bir servet ve tekrar hayata sıfırdan başlamak için gayet güzel bir miktar. Ama Danimarka sadece Suriyelileri düşündüğü için bunu yapmıyor. Almanya'da işte tam bunu örnek almalı. Zaten Almanya'da ya da Danimarka'da fark etmiyor. beş haneli bir aileye sosyal yardım ayda minimum beş bin euro ödeniyor. Yani belki miktar olarak ellerine verilmiyor. Bunun çocuk parası var, bunun sağlık sigortası var, bunun devlet dairelerinde çalışanların, onlarla ilgilenen çalışanların masrafları var. Bir sürü bir sürü masraflar var. Yani toplu olarak birkaç aylık sosyal yardım, sağlık sigortasını Suriyelilerin eline verin. Onlar da şunu diyebilsin: benim Suriye'de tekrar sıfırdan bir hayat kurmak için yeterli bir miktar para ödendi. Ben gideyim orada hayatımı tekrar başlayayım. Danimarka bu parayı yeni ödemiyor. Ve ödemeye başladığından beri yaklaşık beş bin yüz kişi bu yardımdan yararlanarak Suriye'ye dönmüştü. Şimdi savaş bittikten sonra bu rakam tabii ki artacak. Almanya'da bin euro gibi dönüş paralarından bahsediyor ve bunu bile eleştiriyorlar aralarında.